Hizmetlerimize kolayca ulaşmanız, kaliteli ve güvenilir bir sağlık deneyimi yaşamanız için her detayı düşünülerek hazırlanan Memorial mobil uygulamasıyla yanınızdayız. Memorial uygulaması içinde neler mi var? Yüz tanıma veya parmak iziyle uygulamaya kolayca giriş yapabilir, laboratuvar, görüntüleme tetkiklerinizin sonuçlarına, reçetelerinize artık tek tıkla erişebilirsiniz. Doktorlarımızla yüz yüze veya online görüntülü görüşme randevusu planlayabilir, Memorial Evde Sağlık ile de evinizde sağlık hizmetlerinden yararlanabilirsiniz. Sevdiklerinizin sağlığını daha yakından takip edebilir, sağlığa dair merak ettiğiniz her şeyi akademik ve deneyimli doktorlarımız tarafından hazırlanan sağlık kütüphanesinde araştırabilirsiniz. En yakın Memorial Hastanesi'ni veya nöbetçi eczaneyi kolaylıkla bulabilir, sağlıklı bir yaşam için mobil uygulamamızı App Store, Google Play ve Huawei App Gallery'den tek dokunuşla indirebilirsiniz.